Merhaba değerli Medya Haber izleyicileri, Kuzey ve Doğu Suriye'nin Tabka kentindeyiz. Sizin de bildiğiniz gibi işgalci Türk Devleti ve çetelerinin Halep ve yine Şehba'ya dönük saldırıları devam ediyor. Bu saldırılardan kaynaklı göç eden yüz binlerce kişi bugün Tabka'nın Tel Asıl giriş kapısında burada Tabka'ya geçip Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'nin güvenli bölgelerine geçmeye çalışıyorlar. Bizler de Medya Haber Rojava ekibi olarak hem bu geçişleri hem de Tabka'da Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi'nin halkı nasıl karşıladığını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu kapıda yüz binlerce kişi hem işgalci Türk Devleti ve çetelerinin yoğun saldırılarından kaynaklı Halep'ten ve Şehba'dan göç ederek kendilerini Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimine bağlı güvenli bölgelere sevk ettiler. Özellikle bu tahliyeler devam ediyor bu bölgelerden. Şu anda da binlerce araçlık konvoy var ve bu konvoyların çoğunluğu Halep'ten geliyor. Özellikle Şam hükümetinin Halep'i bırakarak özellikle HTŞ ve işgalci Türk Devleti'ne bağlı çetelere bırakmasının hemen ardından binlerce halk şu anda Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'ne bağlı bölgelere akın ediyor. Özellikle Rakka'dan ve Tabka halkı hem gelen misafirlere, konuklara ikramlarda bulunuyor. Burada yemekler dağıtılıyor. Gelen ilk konvoylar bu kapıda karşılanıyor ve bu kapıda karşılandıktan hemen ardından Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimine bağlı Tabka'da kurulan özellikle yerlere sevk ediliyorlar. Burada kamplar oluşturulmuştu. Bu kamplarda sağlık ve tedavi imkanları sağlanıyor.
Hîva Sora Kurdî a Reqa ne. Em hatin mebera Bû Asî ji bo xelkê me Şehba û Efrînê ji bo derman nexweşî bê çi bê em wan rajin, em wan derman dikin, em wan derman dikin û çi kar ji me tê xwestin em amade ne û em hazir in. Ceyş el Hur in û Daîş in û çeteyê Tirkî hücûm dikin û xelk dirivin û xelk tên cî emanet û cî baş.
Rêveberiya me li vir gelkî wan istiqbal dikin, wan dihebînin û gîş yanî kar dikin û gîş ketine hereketê. Kesek teqsîr nekirî gîş kar dikin.
Halep'ten ve Şehba'dan göç edenler bu kapıya geliyor ve bu kapıda karşılanıyorlar. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi tarafından bu kapıdan ağırlandıktan sonra girişleri yapılıyor ve girişlerinin yapıldıktan hemen sonra Rakka'da ve Tabka'daki çadır kentlere taşınıyorlar. Burada yoğun bir araç kuyruğu var, onu söyleyebilirim. Bu bölgede yaşayan, bu bölgelerde yaşayan halkları karşılamak için seferber olmuşlardı. Şu anda Tel Asıl kapısı açık ve Tel Asi kapısından halklar buraya geliyor ve buradaki kamplara ve yine okullara yerleştiriliyorlar. Bizler de burada hem yaptığımız görüşmelerde hem Halep'ten gelenlerle özellikle görüştüğümüzde çok sayıda aile var ve özellikle Şam hükümeti bölgelerine gitmek yerine kendilerini Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetim bölgelerine getiriyorlar. Çünkü kendilerini burada güvenli hissediyorlar. Yaptığımız röportajlarda da bunu söylediler birçok konuştuğumuz kişiler. Çünkü özellikle Halep kentinin HTŞ ve ona yakın çetelere, yine işgalci Türk Devleti'ne bağlı çetelere teslim edilmesinin hemen ardından bu bölgelerde olan halk yönünü Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetim bölgelerine, Tabka'ya ve Rakka'ya çevirdi. Ayaz.
محمود عمر، صلاح الدين عمر، يتوجهوا على خيمة الشهداء. محمد رشيد توجه سيارة تكليف. أهالينا نرجع نكرر اللي بده يروح على المدارس.
Navê min Fethî ye, ez ji Efrînê me. Em berî vê bi 7 sal em ji Efrînê Erdogan û çeteyê wê em derxistin, em kirin Şehbayê. Dîsa carekî din Erdogan û çeteyê wê êrişî me kirin. Êrişî me kirin, em dîsa ji mala wan, em mala me em derxistin. Em derxistin ser rêkê wehşiyet bi serê me kirin. Zarok ê temen bi çûçik nezanî, ne merî mezin zanî, ne ê çûçik zanî. Hemî zarokê bi temen çûçik ser ma re mirin rêva. Ge em kirin hîsarê em ber nedan. Ez dengê min ji vir heta Bakur. Em miletê Efrînê ne li vi derê wila wîn zanibin wehşiyet çi tê serî me. Erdogan û çeteyê wê çi anîn serê me. Derva wîn jî kanibin alîkariyê me bikin, alîkarî vê miletî bikin. Wîn zanibin Erdogan çeteyê. Dervê rêveberî xwe ser kes nikanî xwe dîl me derê. Zarokê me li vi derê birçîne, kesî huwan nîne, betana nîne, isfinc nîne. Got tiştekî em bi hecetê got însanekî alîkariyê me bikin. Em rêve hatin ser rêkê got wehşiyet anîn serê me. İnsan nikanî tehmil kirin, dabance kirin serî xwe xwe kuştin ji bo wehşiyet netê serî kirin, dest dirêjin netê serî kirin. Dabance serî ningî zaroka dixistin nav ningê me li derê, em li derê hiştin. Rêva em hatin jî bi sermayê, sermayê hatî serê me zarokê emrî xwe du salî li ser rêkê hatin kuştin, çekirin, şûnê xwe hiştin, me li derê jî veşartin. İnsanî temen mezin bi emir dest sermê hew jî nehatin tehmil kirin, li derê hew jî me şûnê xwe hiştin, yani hew jî ciyanê xwe dest kirin, dest dan yani rehmetî bîn li ser rêka. Hetanî vi derê jî yani arta wî jî kanin rabin miletê Bakur, wela Efrînî arta rahat bîn. Di bin alê Tirka de êrişî me dikin. Ne însana zanin însaneti nemaye. İnsaneti arta nemaye. Li vi derê em yani insan careke dimire, bes em vi derê deqe deqe dimirin. Miletê Efrîn westî westî rahat bî orta. Orta em bi cesedekî vê rih jiyan dikin. Erê cesed li ser erdê li rihî me li Efrînê, li Goristanê Şehîdayê, li Goristanê Efrînê, li Goristanê Zûzanê, li Şehbayê me bi sed hezar me şehîd şûnê xwe hiştine. Ê guh hiştine ser ningê me rihî şehîda me re. Bi rihî şehîda em ser ningê xwe sekinîne em ber xwe didin. Bi rihê 12,000 şehîd, bi rihê 12,000 birîndar, bi rihê 12,000 girtî ê di zîndanê Tirkiyê de. Bi wê rihê em jiyan dikin. Ne ji wê rihê bo nanokin me nikanî rabe ser xwe jî. Em rihê me û esasî li Efrîn ma. Li Şehba ma, li Goristanê şehîda ma. Werin bibîne haletî halî vê miletî binire. Di cakê wedî vê miletî bike damîrê însan tehmil nake. Tehmil nake orta.